Herkese tekrar merhaba. Trendyol Süper Lig'de ezeli rakibi Galatasaray ile şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, transfer piyasasında ses getirecek bir hamleye hazırlanıyor. Sarı lacivertlilerin sezon sonunda sözleşmesi sona erecek Edin Dzeko'nun yerine dünyaca ünlü bir forveti gündemine aldığı iddia edildi. Lig maratonunda kritik haftalara girilirken Galatasaray'ın altı puan gerisinde ikinci sırada yer alan Fenerbahçe, gelecek sezonun kadro planlamasına da hız verdi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, özellikle forvet hattında önemli bir değişime gitmeyi hedefliyor. Deneyimli golcü Edin Dzeko'nun yaşı itibarıyla geleceği belirsizliğini korurken, geniş rotasyonda fazla süre bulamayan Cenk Tosun'un da sezon sonunda takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Japon ekibi Urawa Red Diamonds'a transferi son anda gerçekleşmeyen milli forvetin yaz döneminde yeni bir maceraya atılması bekleniyor. Fenerbahçe'nin hücum hattını güçlendirmek için düşündüğü isimler arasında dünya futbolunun önemli yıldızları yer alıyor. Öncelikle Dusan Vlahovic'i listesine alan Sarı Lacivertliler, bu transferin zor görünmesi nedeniyle rotasını Liverpool'un yıldız golcüsü Darwin Nunez'e çevirdi. İspanyol basınına göre Jose Mourinho'nun önerisiyle harekete geçen Fenerbahçe yönetimi, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için Nunez transferini gerçekleştirmek adına Liverpool ile resmi görüşmelere başlamayı planlıyor. Benfica'dan iki bin yirmi iki yılında seksen beş milyon euro bonservis bedeliyle İngiliz ekibine katılan Uruguaylı golcü bu sezon beklentilerin altında kaldı. kırk maçta yedi gol ve yedi asistlik performans sergileyen yirmi dört yaşındaki forvetin güncel piyasa değeri elli milyon euro civarında. Fenerbahçe, dünya çapında ses getirecek bir forvet transferi için tüm imkanlarını seferber etmeye hazırlanıyor. Yönetimin Mourinho'nun önderliğinde güçlü bir kadro kurarak Avrupa'da da iddialı bir ekip haline gelmeyi hedeflediği belirtiliyor. Peki siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz?